Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, sizden gelen mektupları okuyacağız. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. E, kanalı takip etmek için abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Şenan Erol demiş ki: Abla, videolarını çok seviyorum. E, videolarını çok seviyorum. Hayranlıkla izliyorum. Test çözmeden video daha çok gelsin diyormuş. Test çözmeden video daha çok gelecek. Bu, bu akşam saat e, yedide test çözme videosunun ikinci bölümüne geçeceğiz. Şimdi diğer mektubu okuyalım. <clears throat> Okuyorum. Tamam. Abla, videolarını severek istiyorum. Ee, sana abone oldum. İnşallah e, bin aboneye ulaşırız demiş. Ben de sizi seviyorum. Ee, e, üçüncü beş tane mektup var. Ee, P T T'ye gittim, baktım. Beş tane şey gelmiş mektup. Bizim P T T'de sadece mektup geliyor. Hediye göndermenize gerek yok o zaman. Şimdi dördüncü mektubumuza geçiyoruz. Abla, ben e, yedi yaşındayım. İsmim Ba ne lan? Burak. E, videolarını izliyorum. E, çok az videom var. Evet, çok az videom var. E, e, videolar daha çok, sana abone oldum. Videolarını daha çok e, video daha çok at demiş. E, bunu kim göndermiş? Burak soyadını soyadını yazmamış. Tamam. Şimdi e, son mektubumuza geçiyoruz. Abla, ben e, sekiz yaşındayım. Adım Mehmet e, ve ben seni çok seviyorum. E, daha çok video gelmesi için bu videoları beğendim. Ama sen video atmadın. E, seni saygı seviyorum. E, kalp kalp kalp. Duygu yazmış. Tamam. E, bu videonun bugün sonuna geldik arkadaşlar. İyi günler, iyi mektuplar.
Ee, bir de son duyuru yapayım. Ee, test çözmeden bugün saat sekiz sıfır sıfırda gelecek. Ee, bir daha mektup istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, eğer çok beğeni gelirse e, yani yarın yarın çekerim videoyu. O yüzden bugün videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ee,